Toprağının altı üstü şehitlerin izleriyle dolu bir vatan. İnancına inanılan lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile vatan edilen bu topraklar. Siz bilir misiniz en acımasızından düşmanın eline esir düşmeyi, esaretten kurtulup can vermek için vatana yeniden çarpışmayı? Siz bilir misiniz on beşinde eline kına yakıp vatana kurban edilecek oğulu ateşe atmayı? Siz bilir misiniz namusuna halel gelmesin diye evine kapanıp kendisiyle birlikte ateşe vermeyi? Vatanın dört bir yanında yana tutuşa vatan için ölmeyi. Anafartalarda, Conk Bayırı'nda üst üste yığılan askerlerin inintilerini, binlerce kahramanın destanını. Bildiğimiz bir tek şey var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalleri ve inançla ve gayretle bu toprakları vatan edişi. Bilinmesi gereken şey ise bu toprakların neferlerinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatlarının olduğu. Gençliğe hitabeyi, andımızı, Bursa nutkunu unutmayacağımızı, İstiklal uğruna korkmayanlar gibi korkmayacağımızı, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılında yeniden haykıracağımıza, istiklal ve cumhuriyetimiz için korkmadan mücadele edeceğimize and içeriz.